Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hemen girelim direkt ya. Bugünkü videomuzda aşamalı kasacağız. Aşamalı benim rekorum ID'lerimi göstermiş olayım. Rekorum bakın Elmas 2. Görüyorsunuz. Yine Elmas 2 girmiyor tabii. Elmas 2 artık sarmaz. Elması da geçmeyip gizemli yapacağız. Eğer olmazsa da yani diğer ay efsanevi. Diğer ay yani. Bu arada bugün olmasa yarınki de bu arada bugün güneş biraz da satıyorum. Yarın oyun bulamıyorum bu arada Roblox. Sen buldum. Yarın işe gelir o da bugün. Başlayalım direkt. Videolar artık 30-30 izleniyor bu arada. Ben şaşırdım yani. Eskiden 5 bile izlemiyorum. Like'lar az. Abone de az yani. Elmas kapmaca ilk moda bak gene. Elmas kapmaca her zaman etkiler oynuyor. Onu çıkarsa oynamaz. Bizim adam cevap vermezse güzel olur ya, sahipten olur. Tamam. Güzel. Takımımız iyi bu arada. Mortis alıp kaçar. Ben alıp kaçarım. Max de alıp kaçar. Her şey yaparım. Gelsin. Bak şöyle bir atla. Tut aldım aldım. Aa, cana bak, aa, görüyorsun. Şans. Şans olsaydı. Bizim Max oradaki. Siz de hepsini alır. Siz nasıl alalım bekliyoruz. Ben şey oldum fark ettim. Minut yedim abi, şey oldu. Dondum ben niye?
I could do this if I wanted to.
Wow. Ve rakip güçlü geldi.
This is so lame. This is so unfair.
Rakip çok güçlü. Keşke bir alsaydım. Bir alsaydım. Süper açamadı. Ne aldık? Tamam şimdi şey oldu.
Do this if I wanted to.
Oo, hiç. Hiç umduğum gibi olmadı. Hiç ya. O yeniyoruz valla. Şansa valla yeniyoruz. Güzel güzel kaçarsa belki.
Leave me alone.
Nasıl kazandık hiç bilmiyorum bu arada. Bu ne? Basın. Bug var ha. Rakibi alsanıza. Nasıl? Bana bir çok vurdu, hatta beni öldürdü. Bir şey oldu ve çıktık sanki. Almadım mesela, ben düşmüştüm bir kere, bilmiyorum. Ama açalım. 4 2. Yine aa şans bir şey biz aldım. Bir şey biz aldım. Edgar ile Frank mi? Bilmiyorum ki. Rakibi atıcı gelse bu arada Edgar halleder yani, güzel takım. Frank tam falan gelse bu hemen bozarım derken çok basit. Çok rahat kazanacağız. Gel birbirimize için. Korkan birbirimize yani. Bize sıkıntı. Yani. Crow içeri sokmayacak ki bizi. Evet, Edgar, Edgar helal. Edgar'a kill al. Asist.
Mr. Bat wants to play.
Ya be Edgar öldü. Fake attı. Tamam. Sandy de alır. Sandy de alır. Adına gömerim bu videoda oynar. Bilmişler. Tamam. Oo, uy.
Batter up. Hey, show some respect.
Güzel, güzel. Ne oluyor? Oraya gidersek harbi bu arada bir şey olacak. Da böyle tabii kesinlikle gitmeyi de söylüyor. İlla ki kaybedeceğiz. Ben de sezon bitiriyorum ama yanlışlıkla görev de yapmıyorum ki ben. O görev bir kere bile yapmadım yani bakarak. Güzel güzel güzel. İnternet de var, çok güzel çekiyorsa yapayım. O 3 lira elmas kapmaca geliyor. Şansa bak. Sen de oynayacağım. Bu arada bende Sandy'nin kostümü var. Star meleklerden çıkardım. Nasıl biliyor? Çıkardım ama bende Sandy yok. Senin karakteri bende yok. Sandy yok bende. O yüzden biraz şöyle. Yok bende. Kostümü bakayım, otomatik olması lazım. Yere eklenmiyor. Yoksa ben direkt hatta şey yaptım. Direkt yap çıkmıyormuş. Şimdi sen de bak bana, onu da. Sen de güzel karakter sen de kesin. Hasar çok az bir karakter bu arada. Can dolduracağım aslında hiç görmedim ki. Ve bizim buza bak ne yapıyor, bak bak. Ulti kastırır ki bu milleti, ben ne anlamadım ki.
Nap time.
Ya buz geldi sonunda. Şükür. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Çok iyi. Gelirken bir tane aldı, full geliyor. Okey. Fang, Fang yapma Fang. Öldürdüm. Wow, hiç böyle hayatımda bir şey görmedim. Söyleyeyim de. Öldü bu arada. Çok iyi. Fang adam. Okey Fang. Hiper de açalım bu arada.
Böyle güvenmeyin ha. Peki verme. Güzel, güzel, güzel. Bu arada şu an bütün elmaslar ne? Oyunda bir şeyler var. Ha, niye böyle oldu bu şimdi? Vurmadı mı hiç? Vallahi çok vurdu. Bir şeyler var oyunda. Emz vurdu, Emz, Emz çok vurdu. Bir şeyler var. Haber ben niye kazanıyorum ya? Bir şeyler var ha. Harbi sıkıntı var. Abi oyun böyle mi kodladı ya? Böyle bir şey mi? Allah'ın sevmediği modların hepsi de geliyor. Bir savaş topu gelmedi. Bir knockout da var lan. Bak ya. Frank alıyorduk az kalsın. Frank da gidiyor da o da. Rakibe uzak menzil gelse sıkıntı. Tamam. Rakipte hasar vuracak yok ha. Rakipte hasar vuracak yok. Güzel güzel. Bizde var ya Mandy, Colt mod ben varım. Okey. Güzel aldım. O can doldurunu hiç bilmiyorum bu arada. Can dolduracağını hiç bilmiyorum. Sarı ben kullanmıştım da can doldurmuyordu ki sarı. Oo. Ha, neden kullanmadım? Neden ki o kadar oynuyor da? Yok dedim tamam. Tamam tamam hallettim. O kasa kalmadı. Çok iyi de vurduk. 50'ye kadar neredeyse düşürdük. Kalırsın kalırsın. Çok iyi bu arada. Hasarlar niye koyuyor ya bu kartların? Hasarlar çok iyi niye? Eleştirelim. Sıkıntıya tabii de giriyoruz. Her iki taraftan da girdiğinden dolayı. O ben de öldüm. Değil mi öldüm? Gel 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 gel. Ölme. Palyanço harbi basar mı ben? Bu kadro. Bende tek böyle gözükmüyordur. Ben de var. Okey,
CEO of Brawl Stars.
Görev de yapıyoruz aynı anda. Açalım geldi de açalım açalım. Gelsin buradan bir 250 250 gelsin. Bak bana bak be.
İyi, gizemli bu arada. Kayıp kartı çıkabiliriz. Bu arada bugün de bir arkadaş isteği aldım. Mehmet Ridvan. Hatta onunla mı oynayak mı? Kabul ederse dur. Bekleyelim dur. Siz tabii ki yine canı sıkmayın bir arkadaşım. Hemen kurayım.
I am the drama.
Geldi, tamam. Konuşabiliyor muyuz? Hayır tabii ki. Tamam, onu da videomuza alalım bu arada. Aşamalı kasıyorum. Aynen. Ona da biraz oynayalım hadi. Arkadaşımdır diye oyundaydı bu. Oynuyoruz. Siz de arkadaşım olun. ID dedim gösterdim başta. Yine göstereceğim dur. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arada çok etki aldım. Kartları yok ki. Fenk. Ulti multi kasarız vurarak falan yaparız ya Fenk kaç.
It's time for some action.
Byron ne? Az önceki Byron olmadığına çok eminim. İsminden anladım. Onu ilk ben almayacağım bu arada. Alan direkt ölmez de Byron alacak. Bayağı bu sıkıntı olur. Bu bir şey biliyor bu arada. O yüzden ben direkt tıklıyorsun. Şöyle bir tane vurdum da. Güzel. Edgar bak be. Ya nasıl tutturamadım ha. Şans da biraz lazım. Yok hocam bu kadar değil. Bu biliyordu yani. Yerimi biliyordu. Sıkıntıda mıyız? Ben ölsem evet. Ben ölsem evet. Çok demiş. Tek Byron bir de ben de sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. İşte bunu hiç beklemiyordum bu arada. Tamam. Bir tane ne winledik. Ben öldüm direkt biter. Aynen ben ölsem direkt biter. Ve. Ben öldüm ama biter. Aynen. Rıdvan da öldü ama biter. Ben dalar mıyım? Hiç bilmiyorum. Ve Mendy'nin ultisi olduğundan dolayı direkt kaybettik. Ulti olduğundan kaybettik yani. Dal ya. Bu biliyordum ha, canım çok az ya direkt alır. Bağlı var benim. Bende bağ var. Biliyorsun. Kazanalım yeter bağlı. Kazanalım yeter. Mehmet de güzel oynadı.
Mehmet'e bir selam olsun bari. Barış elmasa ulaşalım, videoyu bitireyim çünkü çok uzun oldu. Devam geliyorum abi, hiç konuşmuyordu videoda. 26 dakika video. Daha 100 izlenmişti ya. Kim neden? Konuşmuyordu. Bir de Minecraft oynuyor. Minecraft da sahteydi ya. Gerçek Minecraft bile değildi. Ben Bibi ile savunma zor olur. Primo düşük. Dynamike var. Baro belki elmasta şey oynayamaz arkadaşlar. Mehmet oynayamaz. Ben Frank Rifle alırım. Frank. Biraz Frank. Frank çok güzel oynar. Frank kimseye bırakmaz. Atıcı olmaz. Uzat. O var. Ben defans yapabilir miyim? Atakta çok iyi olurum da. Bakayım bir şeyler. Aynen. Edgar defans yapar. İki mi iki kişi var. Buraya içe çekelim. O bir vuruşumu çok kötü kaçırdım. Umut çok hızlı bir şey. Sıkıntı hiç yok. Çok iyi. Mükemmel. Sıkıntı yok. Bir defans, iki atak yani normalde. Gelsin. İşte bizim bu Larry'i iki kişi de almamız lazım. Böyle böyle. Beni öldürmesin. Ya bilmiyorum ki. Aksesuar var sanki. Kullanmış. Okey ve Edgar. Ne yapıyorsun Edgar? Edgar. Takım oldun Allah için Edgar. Anladım. Kaçıyor bu. Evet, Edgar'a çok uğraşma. Bizim kaçıyor. Edgar alırım. Bu nasıl olacak? O canım çok güzel olsa winner. Winlediler ya. Şans işte ya. Gördün mü? Amacı son gelmedi, gittik diye yerde kaybettik direkt. Ama full kaçırdı gelsin 3 ben ne yapayım ben? Ben en agresif yazdım. Ve maçın öncesi sıfırlı bir adam olduğundan dolayı evet, bu bak. Olabilir olabilir öyle şeyler. Mehmet de birisini davet ediyor. Ve Mehmet çıktı. Okey. Tam videomu bitirelim burada, yeterdir.